Can kaybı çok muymuş, haber var mı?
Sen geç hele bir otur bakalım, bir sabret. Tamam mı? Bekle burada.
Bir şey soruyorum. Can kaybı çok muymuş? Haber geldi mi?
Canan komiserim yapacak sorgunu, tamam mı? Azıcık sabret, otur. O gelince konuşursun.
En azından şunu çıkartır mısın? Adam mı öldürdük?
Öldürmedin mi?
Bombacıyı öldürdüm. Ne yapsaydım?
Kardeşim tamam, güzel yaptın. Öldürdün, vurdun. Okey, tamam mı? Sen polis misin?
Güvenlik şefiyim.
Tamam, güzel. Canan komiserim gelince tane tane her şeyi güzelce anlatırsın. Bu arada yalan yok. Ellerine sağlık.
Gülümse.
Güzelmiş bu ev.
Hayır alamazsın ya.
Cem duyuyor musun? Çok enteresan bir durum var.
Çocukları gördükten sonra başkanla görüşeceğim. Kaleyle iletişimi uzaktan kurarız.
Tamam, Ali ne yapalım abi?
Önce bir bilgisayarcıları görelim de sonra.
Tamam, şu kafana da baktıralım.
Tamam, hallederiz.
Cem, bizim ve başka bir aracın plakasını vereceğim. Emniyete verir misin? Çevirmeye falan denk gelirsek durdurmasınlar bizi.
Tamam alayım plakaları.
Yusuf hemen bomba ihmali iletişime geç. Tam olarak ne bulduklarını öğrenelim.
Tamam abi.
Abi iyi misiniz?
İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz. Bir şey yok. Önemli değil. Önemli değil, önemli değil. Merak etmeyin. Bir şey yok. Siz ne yaptınız bakalım?
Ezgi ve Kemal kriptocuların peşinde şu anda.
Bunlar bu para transferini yaptılar mı?
İnternetten çıktılar. Barakuda kullanarak uydu ağına geçtiklerini düşünüyoruz. Ya DDoS ve benzeri tüm saldırılardan kurtulmuş oluyorlar böylece. Muhtemelen hızla cash to coin, coin to change yaptılar.
Ya ne diyorsun kızım, anlamıyorum. Ben bu sizin dilinizden anlamıyorum. Ne yaptılar mı bu para transferini?
Evet, transferi muhtemelen gerçekleştirdiler.
Ha şöyle ya, Türkçe konuş. Ben Türkçe anlıyorum, tamam?
Ezgi tamamdır. Emniyetin sistemine ilettim plakaları. Abi Ali terörle mücadelede şu anda. Birazdan sorguya alacaklar. Kendisini stadyum güvenliği olarak tanıttı.
Tamam, onun kimliğini açık etmeden güvenlikçi olarak oradan çıkarmamız lazım. Tamam.
Abi kendisi bu konularda çok iyidir. Karşısındakini Çinli bir ailenin çocuğu olduğuna bile ikna edebilir. Ama sen merak etme, plan hazır zaten.
Ömer ne yaptınız?
Şahsı getirdim komiserim odanızda.
Ömer ne iş var benim odamda? Atsanıza nezarete.
Kelepçeli komiserim.
Başlayacağım kelepçenden şimdi. Öğrenebildiniz mi kimmiş neymiş?
Üzerinden kimlik çıkmadı.
Stadyumda çalışıyorum demişti. Kontrol ettiniz mi?
Arkadaşlara söyledim. Şahısla ilgili bütün detayları araştırıyoruz.
Acele edin Ömer, delirtmeyin beni. Teröristlerden biri yaralıydı. Ne oldu, haber var mı?
Şimdi haber geldi. Hastaneye giderken yolda araçta ölmüş.
Elimizde iki ceset var. Tamam, söyle adli tıp raporlarını hızlandırsınlar. Bomba imhanı raporunu da bir an önce istiyorum.
Tamam komiserim.
Kalk. Al bunu sorgu odasına. Avukatın var mı?
Gerek yok bence. Zaten birazdan salacaksınız.
Hadi ya. Bence sen kendine bir avukat çağır. Ya da biz bu aradan isteyelim. Hangisi?
Hiçbiri.
Al götür şunu. Yürü. Ömer kamera açık mı?
Açık komiserim.
Avukat istemiyorum demiştin. Kameraya da söyle başlayalım.
Avukat istemiyorum. Oldu mu?
Oldu. Anlat bakalım. Avusturya'da nereye kayboldun?
Anlamadım.
Anladın, anladın. Avusturya'da adamın beyni patladığında nereye kayboldun?
Söylediğiniz gibi adamın beyni patlayınca ben de canıma bir zarar gelmesin diye mekandan sürüne sürüne ayrıldım.
Öyle mi?
Öyle.
Arkadaşım sen güvenlik görevlisi değil misin? Yarım saat önce adamı alnının ortasından vurdun. Ne oldu? Avusturya'da korkup kaçtın mı?
Korktuğumu söylemedim. Kendinizi benim yerime koyun. Yan masada biri vurulunca oturup seyretmezsiniz. Ki zaten siz de seyretmediniz. Kardeşinizle beraber masanın altına girdiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Sen şimdi güvenlik görevlisisin. İnandık diyelim. Silah peki?
Silah şahsıma ait ruhsatlı silah. Bu arada orada kaldı, inşallah bulmuşsunuzdur.
Bulun getirin silahı Ömer.
Tamam komiserim.
Müdürüm.
Heh, gel canım.
Nedir bu?
Sana getiriyorlardı. İçerideki çocuğun dosyası. Çocuk kahraman. Askerde hizmet övünç madalyası almış. 3 aydır stadyumda çalışıyormuş. Yeri yurdu belli yani. Çok can kaybettik. Zaman kaybetme bu çocukla. Hemen olay yerine.
Müdürüm. Haftalar önce Avusturya'da yaşananları hatırlıyorsunuz. Orada da karşılaştık bu arkadaşla. Bu kadar tesadüf olur mu?
Sorman gereken ne varsa sor. Suçlama yoksa bırak. Aşağısı haberci kaynıyor. Durduk yere kahraman askeri tutukladılar haberleri çıkmasın. 33 tane şehit verdik Canan. Hastaneler dolu. Daha da artacak. Dikkatini doğru noktaya ver.
Ali Kuleli. Kaç aydır stadyumda çalışıyorsun?
3 ay.
Nerede oturuyorsun?
Beşiktaş.
Neden sana madalya verdiler?
Orada yazmıyorsa gizli bilgi demektir.
Hangi okuldan mezunsun?
19 Mayıs Atatürk Lisesi.
Doğum tarihin?
8-8-86.
Buyur. Gidebilirsin.
Kolay gelsin.
Ayarlıyorum kayıtlarını. 3 aydır stadyumda çalışıyor gözükeceksin. Geri kalan tüm bilgilerin hikaye 2'ye göre olacak. 19 Mayıs.
19 Mayıs Beşiktaş. Başka?
Rahat çıkman için de araya gerçek bir bilgi koyuyorum. Anlarsın zaten.
Var sende bir şey. Elbet öğreniriz. Ömer.
Efendim komiserim.
Şunu gizlice takip edin. Kimmiş neymiş öğrenin.
Tamamdır, merak etmeyin.